Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Uşak Seramik hissesini inceliyoruz. Uşak Seramik yukarı doğru hareket etmeye devam ediyor. Uşak Seramik'te çok güzel alış teyit işlem aç sinyali vardı ve yükselmeye devam etti arkadaşlar. Borsa yazılımının vermiş olduğu 3.26 hedef, 3.72 hedef, 4.18 son hedef noktasıydı ve yukarı doğru ciddi anlamda Uşak Seramik yükselmeye şu an için devam ediyor diyebiliriz. Zaman dilimleri içerisinde trend yönümüzde tamamen yükseliş ve yukarı yönlü hareketliliğimiz devam ediyor arkadaşlar. 4.18 hedefinde tüm pozisyonlar kapatabilirim. 4.18'de pozisyon kapanışı yapabilirim. Total olarak da kar marjımız buraya geldiği zaman %58'lere ulaşmış olacak. Bir önceki sinyalle beraber değerlendirenler var ise şu an %95, hedefe geldiğinde %101 kar marjı oluşmuş olabilir. Uşak Seramik yükselmeye devam ediyor arkadaşlar ve 4.18 bizim son hedef noktamız. Bu hedefin üzerinde özellikle haftalık kapanış gelirse ciddi anlamda yukarı doğru da hareketliliğin devamını görebiliriz ve kar marjımızda çok çok olumlu bir şekilde hareketlilik getirebilir. Şu an için Uşak Seramik ciddi anlamda yükselişini devam ettiriyor diyebiliriz. Borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram'dan ulaşım sağlayabilirsiniz.